Hepinize merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynuyoruz. İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. Allah kahretsin, yani ilk bölüm gibi buraya girdim. Lanet olsun. Evet, Brawlers Levels'a hemen atıyoruz. Level Challenge iki falan dedi. Bakalım lol hol mol anan ağzı. Dur. Pogo Fight, tabii ki de Pogo'yu severim. Ağzına sıçmaya gidiyoruz Pogo'nun hadi. Ha siktir. Aha! Aha! Oh my god. Siktir. Bir ananı. Evet, ilginç bir şey denemek istedim. Sanırım kadın ebesinin amını tersten gördü. Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Oğlum ne olacak ya? Kadın ebesinin amını. Woo! Beynini siktim böyle. Ah siktir git amca. Allah belanızı versin. Ananın avradı. Kurtulmam lazım buradan. O kadar geldim, hayır. Kadın seni sikeceğim. Siz de göt görmeye meraklı mısınız ha? Dur. Hay ana. O mızrağı var ya, bir yerlerine sokacağım amca seni. Sokacağım lan. Aa. Aa soktum beyler. Vallahi billahi soktum. Tam Allah benimkine de girdi. Sıçtık. Oğlum yok, kadının kafasına <laughs> girmiş. Dur. Çıkart hadi baba. Aha daldaşak gitti beyler. Ball throw. İlginç. İngilizcem bok gibi olduğu için bok anlamıyorum. Ananı avradını. Çok noobum biliyorum. Ama yani o kadar da değil. Tut. Oha! Tek şansımız. Bunu yapacağız. Allah yo. Gitti. Vay. Bizim de aşaklar amcayı mı seçsek? Dur dur. Bunu. En sevdiğim bu zaten. Vay. Tut baba. Baba pro. Tut bakalım. Aa siktim hepinizi ben bunu. Gitti. Gitti gitti gitti. Vallahi gitti. Ananı satayım. Böyle ağzına sıçarım yürü. Dur, hayır hayır kazanamam, bunu yapamam. Siktir git. Ama kazandık ya.
Kazandık, lanet olsun. Crazy City. Tabii ki de. Ama hep aynı şey oynuyorum. Şimdi size Veletle babasının hikayesini anlatacağım. Tabii daha değil. Ya da anlatacağım, iyi dinleyin. Hı. Ya siktir git, anlam anlatmıyorum ki bu. Ben burada anlatamam hiçbir şey sana. Ama anlatacağım beyler. Dikkat, iyi izleyin. Evet. Ben amcası olarak ve, ve çocuğun hikayesini anlatacağım. Derken gittik. O zaman exit. Size anlatacağım onun hikayesini. Neden baba ve çocuk bisikletiyle yollarda geziyor onu size anlatacağım. Ama siktir et. Hadi lan anlama. Evet. Böyle olunca her şey batıyor. Böyle olmaması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bir gün baba ve velet annesiyle birlikte geziyorlardı. Annesi şöyle dedi. Artık sana ayrılmak istiyorum. Seni sevmiyorum. Siktir oğlu git. Çocuğunu da al. Siktir git buradan dedi. Babası da şöyle dedi. O zaman seni artık sevmiyorum. Hadi velet maceraya dedi. Bu kadar. Evet beyler. Baba ve çocuğun hikayesi bu kadar. Neyse. <laughs> Allah hoşafını sikeyim hadi. Niye böyle yapıyorsun lan amcık? I believe. Allah kahretsin niye onu dedim. Geber amcık. Bir daha. Vuracağım. Gidiyorum. Hepsi bunun için mi? Ağzınıza sıçarım ama. Ananı sikeyim. Aa, hiç bok olmadı. Hiçbir bok olmadı. Nasıl oluyor? Hadi, hadi gidersin buradan. Hop. Popocu dedim. Git buradan. Git git buradan. Buradan git. Git. Git buradan. Lanet olsun git. Evet. Restart level. Aman.
Ben bile diyorum, montaj yapmıyorum. Ben söylüyorum. Çünkü çok kolay. Hani tamam. Lan geri git. Anlamına satayım. Abi takla hep uçuyor. Bir insan uçunca hep o şarkıyı söylerim burası. Psikolojik ben oldu yani, baskı yaptım. Yapacak bir şey yok. Gideceğim. Abi ben bunu anlamadım ya. Vay amcalar. Yani exit. Evet. Sıra geldi bu gerizekalılara. Affedersiniz. Hadi ananı sikeyim. Oha götüme götüme balta girdi. Ha veririz sikiyoruz beyler. <gasps> Oh my god. Oh my god. Yaşlı amca kadının namusunu götürdü. Hayır. Amca bunu yapmamalıydın. Şimdi huzuruna kayacağım. Allah ekber. Sıçtın ağzına. Oğlum benim de götüme bir şey girmiş. Sıçarım. Sen benim karıma... Oğlum karıma ne yapıyorsun lan? <gasps> Lan iki metreye dayamış lan. Oğlum iki metreye dayamış ya. Siktir beyler. Bu videoyu terk et. Bu videoyu terk et. Durun beyler. Bu videoyu terk et lan. Bu neydi? Tamam. O kadar action yaşadık. Biraz daha orospu kadının motorculuğunu izleyelim. Değil mi? Ananı satayım. Bu muydu yani her şey? Allah belanı versin. Ah. Allah belanı. Türkler. Aha Çanakkale zaferi. Türkler beyler. Baba ve çocuk bunu yapacağından emindi. Ama bokla çıkabilir. Bu, bu bisiklet zıplıyordu lan sanki. Çanakkale. Hiç. Bir daha yapacağım. Hiç bok anlamadım. Ne yapmak istiyorum. Çanakkale zaferi. Bunları yıkacağız mı lan? Türkler. Hiç bok anlamadım biliyor musun? Eyvallah Türkler. <laughs> Buradan mı geçeceğiz? Ölmedi baba. Bir dakika. Abi bunlar... Ha karakter Pogo beyler. Pogo yapacağız.
Bana ne lan? Bana ne?
Evet, Çanakkale zaferi. Uh! Efsane hareketler. İlginç hareketler. Uç. Allah. Asiktir. As siktir.
Yok amına.
Ananı satayım. Hayır, bunu yapacaksın. Hayır. Allah belanı versin. Bunu yapacağız. Ağzımla yüzümle kırdım her yeri. Ne kadar güçlü bir pogocusun sen ya. Ananı satayım. Hayır. Sakin ol, sakin ol. Easy boy. Ne oluyor? Ananı satayım. Siktir. Ananı. Siktir lan. Git ananı avradını. Orospu çocuğu ya. Beynine beynine. Bunu yapacağız böyle. Bu oyunu kazanacağız. Türkler dedi çünkü. Bunu yapacağım. Gavur değilim ben. Artık bıktım. Senden bıktım. Pislik. Ha, <laughs> taklalar, efsane hareketler yapıyoruz. Oo. Bir kol gitti ama inşallah zıplarsın yani pogocu. Sıçarım ağzına yoksa. Ağzının ortasına korum. Aa sıçtık. Ananı satayım. Çok action yaşıyoruz böyle. Allah belanı versin. Balon mu lan bu? <laughs> Balon dedim lan. İşte zorunlu bu son. Siktir git ya amına koyayım. Nedene geceler macera. Adventure Time. Daha demin oynadım mı bu? Ya al işte ya. Allah belanı versin. Abi nasıl oluyor? Bu şarkıya insan nasıl alışabilir ya? Dead Ball Run. Run. Bunu yapabilirsin run. Hadi. Dead Ball. Easy boy. Ha tamam. Uç.
Hayır. Bu yaşlı amcalara kıyamam. Hepsi götlerini sikiyor ve gay. Gay yani hepsi böyle. Allah kahretsin. F P S'ye bakın. F P S'ye bakın. Ben çıkıyorum. Ananı sikeyim. Hep bu yaşanıyor ya. Abi ananın avradına kayacağım ha. Şaka yaptım böyle öyle bir şey. Evet. Sword Throw, Nev, Harry, evet. Ee, üç buçuk yıldız, bir virgül yüz yetmiş altı. Tamam. Ona giriyoruz. Abi gene aynı şey. Abi ne kadar, ne kadar gerizekalı bir insanım ya. Bu videoyu biraz ileri sarın. Sarmayın lan, durun. Sword Throw Nev. Evet buydu. Pogocu değil. İşte bu. Benim aha beynine beyler. Velet! Velet öldürmeyeceğiz. Aha daşaklı amcayı öldüreceğim ama. Oğlum sen dün ölmemiş miydin lan? Dün demişim. Seni öldürmemiş miydik biz araba kazası yüzünden? Çık git buradan. Sen yoksun lan. Aha daldaşak gitti amcanım beyler. Oh, Velet'e bak. <laughs> Ağzına sıçtım. Uuu beyler nelerler. Uuu beyler nelerler. Ananı sikeyim. Hallelujah. Start ki. Bu da son videom. Bu da son olsun beyler. En iyisi velet baba. Oo. Gideceğim. Ha şu yıldızlardan kurtulmaya çalışıyoruz. Anladım. Aa bok bok yani. Na. Oğlum oynamayız ya. Bakayım böyle bal gibi. Otur şey sen ya. Ha, anladım lan, dur. Yaşlı amca. Yapacaksın. Easy boy. Easy boy. Easy boy. Easy boy. Adam siktir git. Gençler son bir tane oyun oynuyorum, çıkacağım. Easy map. Kolay mı? Tabii ki de benim için kolay mapler hep değerlidir. Daşaklı amcayı seçelim. Finish. My easy. Ama Pogo mu oynayacağız? Bilerek mi yapıyorum? Ananı satayım.
Finish. Finish mi lan? Bok finish oldu. Neyse beyler, e, videomun sonuna gelin. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. E, videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. İyi günler. Görüşmek üzere. Bay bay. Tamam mı beyler? İyi günler. Derslerinizi çalışın. Boş ver. Çalışmayın, zaten tatil olacak. Neyse.